Evet, şimdi arkadaşlar bunu ben şöyle hemen sizin için hızlı olsun diye arkadaşlar şöyle cevapları yaptım, çözdüm. Şimdi beraber bakalım. Şimdi aşağıda organik bir bileşik açık formül verilmiştir. Bu bileşikle ilgili doğru cevaplandırılmıştır der arkadaşlar. Birincisi IUPAC adı nedir? Şimdi arkadaşlar IUPAC adını okurken ne yapıyoruz? Önce karboksil grubundan başlıyoruz. O zaman bakın buraya bir numarasını verdik gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Şimdi önce fonksiyonel grubumuzu söylüyoruz. Bakın burada OH grubumuz var. Öyleyse 5 hidroksi, 2 de alken grubu var arkadaşlar. 2 penten olur dolayısıyla. Karboksil asit olduğu için de oik asit ekini alır. 5 hidroksi, 2 penten, oik asit. Evet, peki fonksiyonel grup sayısı kaçtır derse. Şimdi onu bakın arkadaşlar morla gösterdim. Bir karboksil grubu fonksiyonel gruptur. İkili bağ fonksiyonel gruptur ve OH grubu fonksiyonel gruptur. Yani toplam 3 tane fonksiyonel grup içerir diyoruz. Bromlu suya etkisi arkadaşlar fonksiyonel grubun özelliğini gösterir organik bileşik. Şimdi dolayısıyla burada da alken fonksiyonel grubu, ikili bağ fonksiyonel grubu olduğu için bromlu suya etki eder, bromlu suyun rengini giderir diyebiliriz. Öyleyse cevabımız B seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar bu sorumuzda yukarıdaki isimlerle aşağıdaki bileşiklerin eşlendirilmesi istenmiş. Ben de hemen şöyle bakın isimlerini aşağıya yazdım arkadaşlar. Vakitten tasarruf edelim diye. Şimdi gelin beraber arkadaşlar eşleştirmemizi yapalım. Şimdi A seçeneği difenil keton. İki tane fenil bağlı çünkü. Difenil keton burada bakın gitti. B seçeneği 1,4 bütan dioik asit ya da bütan dioik asit olarak da adlandırabiliriz arkadaşlar. O zaman bu da gitti. Evet, şimdi C seçeneği fenil propanoat. Arkadaşlar fenil propanoat. Şimdi burada bakın şurası fenil grubu olduğu için tamam direkt fenil propanoat diyebiliriz arkadaşlar. Ester. Fenil propanoat bu da gitti arkadaşlar. Şimdi D seçeneği 3 hidroksipropanoik asit. 3 hidroksipropanoik asit bakın burada verilmemiş. 2 hidroksipropanoik asit verilmiş. O zaman D seçeneğimiz açıkta kaldı diyoruz. E seçeneğine bakarsak arkadaşlar burada da bakın propil etanoat diyeceğiz arkadaşlar. Bakın o da propil etanoat burada verilmiş. Evet, dolayısıyla buradaki eşleşmedi. Dolayısıyla D seçeneğindeki bileşik açıkta kaldı diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bize şöyle bir kök verilmiş ve bu köke aşağıdaki gruplar sırayla bağlanacak arkadaşlar açıl köküne. Hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Şimdi hidrojen bağlanırsa bakın şöyle bir şey oluşur ki bu aldehit grubudur arkadaşlar. R grubu bağlarsak RCOR keton grubudur. Fenil grubunu bağlarsak arkadaşlar bakın bu eter değil, nedir bu da arkadaşlar? Yine ketondur. Çünkü burada ne var? Karbonil grubu var. O zaman bu yanlış, tamam mı? Şimdi eter olması için arkadaşlar şöyle olması lazım. Hani R, O, R şeklinde olması lazım. Tamam mı? Direkt oksijene bağlanması lazım. Yani karbonile değil. O zaman 3 yanlış verilmiş cevap C seçeneğidir. Yine OH bağlanırsa şu oluşur ki bakın bu da karboksilik asittir. OR'ye bağlarsak arkadaşlar bu da ester olur.